Malik Dinar Hazretleri radıyallahu anh hem ticaret yapmak hem de İslamiyet'i başka beldelere ulaştırmak maksadıyla seyahat ederdi. Sri Lanka'da Adem Aleyhisselam'ın cennetten indirildiği tepeyi ziyaret etmek için çıktıkları yolculuğunda Hint Okyanusu'nun kıyısında bulunan Kerala eyaletine uğradılar. Bölge halkı ve kral Malik Dinar Hazretleri'nin radıyallahu anh hal ve hareketlerinden çok etkilenmiş ve ondan İslamiyet'i anlatmasını talep etmiş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mucizelerini duyan kral, Müslüman olmuş ve Taceddin ismini almıştır. Ömrünü Hindistan'ın, özellikle Kerala'nın hidayeti için vakfeden Malik Dinar Hazretleri'nin kabri şerifleri Hindistan'ın Kerala eyaletinin Kasaragod şehrindedir.